Zombi gibi.
Elif sen git e, şey yemek getir. Şu diplere.
Tamam. Bunlar mı?
Ha, yeriz çünkü.
Tamam.
Biri aç yeter.
Tamam biraz yeterse tamam.
Oo.
Dışarı düştü dışarı.
O neydi ya?
Bunları kaçırmaz mıyız diyorum yani ben.
Hayır ben.
Emir en korkunç dinozor hangisi oğlum? Göster bakayım.
Mina.
Yakından göster bakayım.
Mina en korkunç.
Ateş çıkartıyor.
Yakından gösterin bakalım.
En korkunç Mina. Mina.
Vay, T-Rex.
Hayır bu bu. Trek.
Ateş çıkartıyor bu.
Oo.
Evet.
Hayır bu bu.
Yok, en güçlüsü.
Ateş çıkartılan
O sadece
öldürüyor da niye ateş çıkar Emir?
Ne? Geçeceğim ben.
Emir sağ.
Oo.
Ateş oğlum.
Şunlar da dinozorların yumurtası mı?
Evet.
Yavru dinozorlar.
Evet bunlar bununsa ikisi de.
Bunlar da yavrular.
Ateş çıkaran bu.
Oo.
Çıkacak. Yemek yiyor bu.
Ateş çıkaran bu.
Ay bunu kim getirdi dibimize kadar?
Yok ya.
Ben geldim.
Hadi kahvaltı edelim.
Tamam hadi.
Tamam. Ben burada hep kahvaltımı ediyorum biliyorsun.
Burada da var.
Yumurtaları korumak bende.
Nam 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 nam. Ay Ersin.
Ay.
Niye kılıf atıyorsun bize? Burada da var.
Evet.
Ben de telefon zannettim ya.
Ersin dinozorları pek sevmedi galiba.
Hayır. Hayır.
Ersin.
Ah, Mersin.
Evet. Ersin de oynasın bak o zaman bozmaz.
Ya ben de ona bunu, bunu verdim attı.
Ersin gel oğlum.
Büyük felaket.
Ersin.
Bak öyle yapıyor işte. Elif çocuğu da dahil edin. Tamam oğlum. Tamam. Tam size sinirleniyordu o yüzden.
Ersin. Oyna diyoruz oynamıyor çünkü biz.
Kıskanmış değil mi zaten?
Burada da yemek var. At şunu şuraya at. Onu da atayım yakına. Burada da yemek var. Burada da.
En büyük felaketi durdurdum.
Gözümü de sokar biraz.